Evet, şimdi e, sözüm kesildi ama ben kaldığım yerden inşallah devam edeyim. Şimdi e, bu e, konuda tabii Kitab-ı Mukaddes'in ve çeşitli e, metinlerin esas alındığı hesaplamalar yapılıyor ve bir e, Adem'in eskiliği konusunda, belki de yaratılmışlığı konusunda bazı e, tarihler e, sürülüyor. Şu anda
Türk kahvesi yazdım oraya Evren, alınacakların arasına.
ben şu anda e, onu ezbere söylemeyeyim. Bir, bir yerden öğrenirsem yazarım buraya. Fakat benim sağduyum e, şu anda diyor ki e tabi böyle bir kişi eğer e, kendisine kitap verildiyse, hadi kitap olmasa da suhuf verildiyse, e, yazının bilindiği, yazının e, ve semboller sisteminin insanlarca e, idrak edilebildiği, anlaşıldığı ve bunun e, belki de toplumsal olarak da anlaşılmaya başlandığı bir devirin olması gerekir. E, o zaman e, bizim aramamız gereken tarihi menzilleri bu ölçüte göre tarif ederiz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, e, mantıklı oldu mu? Ha, diğer peygamberler. Şimdi mesela Hazreti Nuh ne zaman yaşadı? Nuh ve oğulları <clears throat> ne zaman yaşadı? Şimdi bu konuda da e, muhtemelen bir takım e, şeyler vardır. Sayılar hesap edilmiştir. E, belki de e, göbekleri saymak yoluyla Hazreti Nuh'a kadar bir şecere varsa belki hesap edilmiştir. E, bilmiyorum, rastlarsam buraya yazarım. E, muhtemelen e, o da hesap edilmiştir. Fakat benim e, şeyde izlediğim internetteki konferansta e, şeyde e,
Allah'ım yarabbim ya.
bu adamın adı şeydi, Bruce Gore. Bu e, aslında Bruce Gore dini konularda e, Kitab-ı Mukaddes'in konuları konusunda, dini tarih konusunda konferanslar verirken tamamen seküler konularda da aslında e, çok çeşitli konferansları vermiş. Bunlardan ben e, aldığım notları
Çıkarmışsın gene ya. Ay Allah'ım yarabbim.
Bunlardan aldığım e, notlardan ben e, çeşitli tarihleri not ettim. Şimdi e, oraya işleme niyetindeyim. Ama e, Hazreti Adem'in ve Hazreti Nuh'un e, devri konusunda e, o konferanslardan e, somut bir tarih işitmediğim için e, onları e, şu anda yazamayacağım ama eğer başka kaynaklardan, yani mantıklı bir şey de elime geçerse onları da ilave edebilirim. Şimdi e, benim anlayabildiğim kadarıyla en eski atıf, tarihi bir şeye, yani atıf, Hazreti İbrahim'in ve e, oğulları Hazreti İsmail'in ve İshak'ın e, yaşadıkları devirlere dair çok kesin e, bir hassasiyetle e, yıllar bildirilmiş o konferanslarda. Yani bu kadar da kesin nasıl hesaplanabiliyor bilemiyorum ama e, bir de tabii şu e, nazarı dikkatimi celbetmiştir. Mesela Hazreti İbrahim'in oğullarından e, Hazreti İsmail ve Hazreti İshak'ın e, Hazreti İsma, Hazreti İbrahim'in e, doğum tarihiyle olan e, yıl münasebetleri kıyaslandığında bunların e, doğdukları dönem itibariyle Hazreti İbrahim'in fevkalade yaşlı olduğunu istidlal ediyorum. Biri doğduğunda seksen altı yaşındaymış, biri doğduğunda yüz yaşındaymış. Yani verilen sayıları ben yorumladığımda ya olabilir, e, insanlar bu kadar ilerlemiş yaşlarında çocuk sahibi olamazlar mı? Olabilirler. E, belki peygamber olduğu için de e, Allah e, iltimas geçmiştir. Olabilir. Ama e, bu verilen şeylerin, yılların mantıki olarak bana pek aklıma yatmadığını hissediyorum. Bir defa e, şeylerin, şahısların e, ömürleri bizim normal anladığımız bir ömürden çok daha e, şey olarak fazlaca e, yazılmıştır. Bir de işte böyle şeyler var. Yani belki insan biyolojisinin sağduyusuna pek de uygun olmayan bazı şeyler var ama netice itibariyle bunlar olsa bile e, bu konuyu e, tamamen tarihsiz bırakmak, tarihten e, sıyırmak ve tarihten soyutlayarak e, düşünmek de bana pek mantıklı gelmiyor. Şimdi niçin mantıklı gelmiyor derseniz, şimdi bu peygamberler bir toplumda ve bir topluma muhatap kılınmışlar.
Bir takım tebliğleri yapıyorlar toplumlara karşı. E peki bunların tarihleri yok mu? Yani hitap ettikleri toplumların hiç mi e, insanlık tarihinde bir yeri, zamanı ve e, umumi kronolojide bir düzeni yok bunların? Yani böyle bir tarihsiz toplum olabilir mi? Şimdi eğer içtimai bazı mesajları da, yani dini veya ahlaki mesajları veriyorlar ama onun yanı sıra e, ve onu tamamlayan ölçüde toplumsal mesajları da veriyorlar ise bu tür zatlar, bu durumda muhatap oldukları toplumun içtimai meseleleriyle birebir hemhal oluyorlar demektir. E bu durumda böyle bir şey tarihin konusu olmaz mı? Yani hangi toplumla, ne zaman, nerede, hangi süreyle ve hangi iktidarla muhatap oluyorlar? Şimdi mesela şurada Musa ve Firavun denilip geçiliyor da
Evren hep onlara yavrucuğum.
Musa ve Firavun denilip geçiliyor. Ha bu mecazen söylenebilir. Yani şimdi e, temsilen biri Musa'dır, biri Firavun'dur. Şimdi biri hak üzeredir, biri sapmıştır falan filan diye kıvrılarak yorumlanabilir de eğer e, biz bunu ciddiye alacaksak bu hangi sülalenin hangi Firavun'uydu mesela? Şimdi Musa'yı tarihi bir şahsiyet olarak Mısır'da düşündüğümüzde kavmiyle beraber hangi Firavun'du bu? Bu sülaleler içerisinde e, hangi sülaleydi? Hangi Firavun'du?
Allah aşkına kime anlatıyorsun bunları?
Hangi devirdi?
Kime anlatıyorsun bunları sen?
Şimdi netice itibariyle ben şu kanaate vardım sağduyumla. Bunları tamamen tarihsizleştirerek e, bir ahlaki mesele olarak anlatmak meseleyi hafifsemek olur. Ama tamamen de yüzde yüz tarihleştirerek, başka bütün şeylerinden e, soyutlayarak bir e, ideoloji haline getirmek, bir tarihin nesnesi, tarihin e, yardımına koşulduğu bir ideoloji haline getirmek de yanlıştır. İki uç ucunda ben ifrat ve tefrit olduğunu, aşırılık olduğunu düşünüyorum. Yani muhakkak bunların bir tarihi esası olsa gerektir fakat onun da ötesinde tamamen de e, tarihi, siyasi ve ideolojik bir kalıba sokulamaz. Şimdi e, bu durumda ben e, iki kutbunda çok şey olduğunu, e, aşırı ve keskin olduğunu düşünüyorum. Ama şimdi şöyle bir e, şey de var benim e, bilgimde. Mesela İslami kitaplara bakıldığında e, peygamberler tarihine, şimdi genellikle benim aldığım izlenim bunların e, tarih dışı, e, tarih sanki tarihsiz tarihsiz e, şeylermiş gibi ele alındığı. Şimdi e, Genellikle e, belki de halk için yazılan, belki de ben onlarla daha ziyade muhatap olduğum için böyle bir yanlış intiba almış da olabilirim ama halk için yazılmış şey kitaplarında, e, peygamberler tarihine değinen kısımlarında genellikle bunların hiçbir tarihi bağlamı, irtibatı ve e, şeyi olmadan, alakası olmadan e, ama yine de eskiden yeniye doğru, e, yani eskiden yeniye doğru gelen bir düzende anlatıldığı, hikaye edildiği gibi bir intiba alıyorum. Fakat e, şunu da söyleyeyim, bu demek ki şeylerin, Hristiyanların ruhbanları bu işi biraz daha ciddiye almışlar ve bunu e, umumi tarihin bir konusu haline getirmek, onunla e, irtibatlandırmak, seküler tarihle e, mukaddes tarihi e, yan yana, belki paralel olarak, belki de iç içe geçmiş bir vaziyette anlatmak ve sunmak e, şeyinde olduklarını tespit ediyorum. Şimdi mesela şu bahsettiğim vaizin e, konferanslarında böyle bir şey var. Fakat e, bunu yaparken bile yine bir nüansla meseleye yaklaşıyor. Mesela diyor ki God's people diyor mesela. Tanrı'nın halkı diyor. God's people. Şimdi e, bir şey var. Normal milletler var. Beş, beş, beşeriyetin çeşitli milletleri var. Bir de God's people. Şimdi bu ayrımı yaparak e, o tarihi diğer tarihin bağlamına çengelliyor. Şimdi neyse, God's people da olsa e, tabii bana biraz tuhaf geliyor bu tabir. Çünkü yani şimdi e, Tanrı'nın e, olma, e, Tanrı'nın olmayan halklar var mı? E şimdi her şeye hakim bir varlık varsa niçin sadece Tanrı muayyen bir kavimi gözetip korusun? Yani bu da bana pek mantıklı gelmiyor. Yani netice itibarıyla e, şimdi şu şeye göre konferansın, e, konferanslar dizisinin daha doğrusu verdiği e, malumata göre şimdi hangi peygamber hangi devirde yaşamış? Ben bunları aldığım notları şu panoya iliştirerek diğer e, seküler tarihin diyelim verileriyle beraber sunmak istiyorum. Şimdi tabii e, Adem ve Nuh'u pek belki çok eski olduğu için anlayamıyoruz ama Hazreti İbrahim'in, onların Abraham veya Avraham dediği e, şahsiyetin Yaşadığı devir İsa'dan önce bin dokuz yüz elli bir. Doğum tarihi İsa'dan önce bin dokuz yüz elli bir olarak vermiş. Yani bu ne demektir? İsa'dan iki bin yıl veya milenyum eskidir. Şimdi iki oğlu var. İshak ve İsmail. Hazreti İshak ve Hazreti İsmail. Tabii e, bazen ona şeyde e, Hristiyanlar Isaac, birine İsmail falan diyorlar. İshak, Isaac, İsmail, İsmail. Şimdi bunların doğum tarihlerini ise şöyle vermiş. Hazreti İshak'ın doğum tarihi İsa'dan önce bin sekiz yüz elli bir, İsmail'in İsa'dan önce bin sekiz yüz altmış beş. Şimdi e, bu üçlüyü aslında e, bir olarak düşünmek lazım. Bu bir üçlüdür. Şimdi e, ve yani bugün tabii siyasi olarak da çok çekiştiriliyor da neticede e, şeyin peygamberler tarihinin en e, mühim ve merkezi şahsiyetlerinden biri. Ama sadece o değil, İbrahim tabii eşleri tabii, İbrahim ve eşleri ve oğulları İshak ve İsmail. Şimdi e, burada e, üç şahısa üç İsa'dan önceki tarih tekabül ediyor. Hazreti İbrahim'in doğumu İsa'dan önce bin dokuz yüz elli bir, Hazreti İshak'ın doğumu İsa'dan önce bin sekiz yüz elli bir, yani arada tam yüz yıl var. Yani yüz yaşında e, baba olmuş mu oluyor bilmiyorum. İsa'dan önce bin sekiz yüz altmış beşte İsmail'in doğumu. Şimdi öncelikle en eski olduğu için bunların içerisinde şu üçlüyü işleyelim oraya.